Evet, bugün Cenevre'deyiz. Türk futbolu için önemli bir gün. Trabzonspor'umuzun CAS'taki davası için buradayız. Sabah saat 9.30'da başladı ve şu anda toplantı bitmiş oldu. Hem Türkiye'den gelen avukatlarımız hem buradaki Avrupa'daki davamızı takip eden avukatlarımız buradalar. Tabii işin biraz teknik boyutu var. Dolayısıyla o açıdan ben Erdem Bey'e sözü bırakmak istiyorum. Birkaç şey o söylerse arkasından bizler de görüşlerimizi ortaya koymuş oluruz.
Öncelikle genel olarak ifade etmek gerekir ki Trabzonspor ve Trabzonspor camiası kulübünün tarihi misyonuna uygun olarak karşısındaki güç her ne olursa olsun ülke için iyi olanı, doğru olanı ve haklı olanı aramak adına mücadelesine devam ediyor. Biz dilerdik ki hak ve adalet Türkiye'de yerini bulsun. Fakat dönemin şartları ve kurumların tutumu bizi buralara kadar getirdi. Bugünkü duruşmaya Sayın Trabzonspor Başkanı Muharrem Usta, Trabzonspor'un İsviçreli avukatları Jean Margera ve Lucien Valloni, Trabzonspor avukatları Sayın Hakan Orhan, Sayın Nusret Yılmaz ve Trabzonspor yöneticisi Gökhan Saral ve ben katıldık. Kararın tabii belirli bir açıklanması belirli bir süre alacak. Türkiye'de bize verilen fotoğrafla burada görünen manzara birbirinden apayrı. Buradaki kurumlar artık şikenin varlığı yokluğu meselesini tartışmıyorlar. Zira bu 2013 senesindeki CAS kararıyla sona erdi. Duruşma akışında dile getirildiği üzere UEFA ve federasyon da şikenin varlığı veya yokluğu konusuna yoğunlaşmış değiller. Hem UEFA hem federasyon şikenin yapıldığını ve bunun kararlarının kendi talimatlarınca verildiğini söylüyorlar. Bundan sonra kararı CAS heyeti oluşturacaktır. Umarım camiamız adına Türkiye'deki tüm futbol severler için, ülke için olumlu ve iyi bir karar olur.
Çok teşekkür ederiz. Tabii duruşmaya her ne kadar daha dar bir ekip katıldıysa da burada bugün Trabzonspor Yönetim Kurulu'ndan Genel Sekreterimiz, Başkan Yardımcılarımız Genca Bey, Önder Bülbüloğlu, Nevzat Aydın, Gökhan Saral, Emre Bey, atladığı bir, evet, Okan Bey, birçok arkadaşımız buradalar.
Okan Bey.
Coşkun Bey yine buradalar. Bence biz aslında bugün burada şunun için varız. Trabzonspor'un haklı bir davası var. Ve asla ve asla Trabzonspor camiası şov peşinde değil. Bizim bir tane derdimiz var, haklı olduğumuz bir davamız var ve bu davayı en güçlü şekilde Bugün şu dakika olduğu gibi bundan sonrasında en ciddi şekilde takip etme ve camiamızın beklentisiyle örtüşen düzeyde çok kararlı bir duruşumuz olacak. Yakışanı bu. Hukuk mücadelesi evrensel düzlemde böyle yapılır. Hak arayışı en doğal insanların peşinden koşması gereken bir süreçtir. O nedenle tüm Trabzonsporlular şundan emin olsunlar ki en güçlü şekilde, en itinalı şekilde, en doğru şekilde biz bu sürecin takipçisi olacağız. Herkes bu konuda gerçekten rahat olsun. İkinci bir şey söylemek istiyorum ki yine biraz önce Erdem Bey çok net söyledi. Ben de duruşmada şuna şahit oldum ki burada Avrupa'da şike var mı yok mu konusu kapanmış durumda. Herkes şikeyle ilgili vardır diye mutabakat sağlamış durumda kurumlar ve cezalarını verdik diyorlar. Bizim CAS'la ilgili şu anki mahkememizdeki tablo ne? Madem şike var ve cezalarını verdiniz, neden ulusal düzeyde yani Türkiye'de bunun gerekleri uygulanmadı? Haliyle biz UEFA'nın bu yaptırımlarını uygulaması gerekirken uygulamadığı için CAS'a geldik ve bugün CAS'ta ben çok iyi takip etmeye çalıştım. Hem buradaki avukatlarımız hem Türkiye'deki ekibimiz gerçekten çok iyi hazırlandılar. Bence UEFA, Fenerbahçe, Türkiye Futbol Federasyonu, Trabzonspor CAS'ın heyetinin huzurundaydı. Bütün hukuk ekibine teşekkür ediyorum. Bir kulüp başkanı ve yönetimi olarak bence göğsümüzü kabartacak bir çalışma yapıldı. Yani çok sağlıklı bir şekilde çalışma oldu ve itinalı, ses tonuyla, duruşla, davranışla çok iyi bir tablo burada gördük. Ümit ederiz ki CAS bu işe olması gereken şekliyle el atar ve beklentimiz olan sonuca, Trabzonspor'un hakkı alması gereken hakları ile ilgili sonuca hep birlikte ulaşırız. Ancak şunun altını tekrar çizmek istiyorum. Trabzonspor olarak bizlerin yapması gereken şey çok nettir. Biz kararlı, itinalı, sağlıklı bir şekilde ama çok çalışarak, kenetlenerek bu yolculuğu sonuna kadar taşımak durumundayız. Karar ne çıkarsa çıksın. Doğrusu gereken her şeyi en düzgün şekilde yapabilmektir. Burada Trabzonspor adına Trabzonsporların gurur duyacakları bir kendi içlerinden çıkan insanlardan oluşan bir heyet var. Dediğim gibi onlarla bundan sonrasını daha da iyi taşıyacağız. Tüm camiamız adına bu davanın çok sıkı bir şekilde takip edildiği ile ilgili endişelerinin olmamasını, emin ellerde olduklarını buradan bir daha belirtmek isterim. Tabii burada yine yönetici arkadaşlarımız var, başkan yardımcımız var, genel sekreterimiz var. Nevzat Bey, birkaç cümle söylemek isterseniz buyurun.
Yani benim için biraz daha farklı tabii. Ben 2010-2011 sezonunda da yönetici idim ve yaşanan süreçlerin birebir içinden hep beraber geçtik. Ve burada olmak ayrı, ayrı bir şekilde duygulandırıyor beni de. Ama yani Trabzonspor taraftarı şunu çok iyi bilsin ki en iyi şekilde Trabzonspor'un hak ettiği şekilde burada temsil edildiler. Ve bundan sonra sürecin nereye, nasıl gidiyor olduğuna ve bunun sonuçlarının ne olacağına hep beraber bakacağız yani.
Çok teşekkür ederiz. Önder Bey.
Valla Başkanımız Trabzonspor Kulübü adına çok doyurucu ve çok güzel bir açıklama yaptı. Erdem Bey de işin hukuksal boyutunu çok iyi anlattı. Ben sadece bunların üzerine 2010-2011 yılı şampiyonu Trabzonspor'dur. Gönüllerdeki bu şampiyonluğun tescilli için buralardayız. Ve bu hakkımızı bu yönetim kuruluyla gidebilecek en son merciye kadar takipçisi ve savunucusu olacağız. Bu bizim hakkımız olan bir davadır. Ve bütün Türkiye'nin herkesin de buna saygı duymasını bekliyoruz. Haklı davamız için buradayız. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Genco Bey'den duygularını alalım.
Evet, tabii ki 2010-2011 yılı sezonunda Trabzonspor'un gerçekten haksızlığa uğradığına inanıyoruz. Onun için başkanımızla, başkan yardımcı arkadaşlarımızla, yönetim kurulu arkadaşlarımızla ve hukukçu arkadaşlarımızla Trabzonspor'un haklarını en itinalı bir şekilde, en iyi bir şekilde, en yüksek düzeyde aramak için buradayız. Kenetlendik. Hep beraber buradayız ve buradan biz Trabzonspor'un hakkının çıkacağına inanıyoruz. Ben buna gönülden inanıyorum. Bütün ekip kenetlendi ve sonucu bekleyeceğiz. İnşallah Trabzonsporluların, Trabzonspor taraftarlarını memnun edecek ve Trabzonspor'un hakkı burada teslim edilecektir. Buna inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Coşkun Bey var. Birkaç cümle.
Gökhan sen konuş.
Hadi hadi oradan alalım, dönüyoruz.
Bugün tarihi bir gün. Bunu tekrar burada yaşamış olduk. Bütün gayret eden, burada çalışan avukat arkadaşlarımıza, başkanıma, diğer arkadaşlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah sonuçta hak ettiğimiz noktaya geleceğimizi düşünüyorum. Bütün taraftarlarımıza buradan selam olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Gökhan Bey'e de verelim. Sakin.
Bugün 2010-2011 şampiyonluğumuzun gelişen süreçte tescilini aramak ve haklarımızı aramak için İsviçre'de CAS davasında başkanımız, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, hukuk kurulu ekibimizle beraber önemli bir davaya, tarihe bir not düştük. Ben öncelikle Trabzonspor yöneticisi olarak, hizmetkarı olarak camiamız adına ve taraftarımız adına çok sevinçliyim. Şunun için sevinçliyim. Bu CAS masasında Trabzonspor'u çok üst düzeyde temsil ettik. Burada başta avukatlarımız Nusret Yılmaz Bey, Erdem Egemen Bey, Hakan Oren Bey ve bence avukatlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Onur duydum. Çok nezih bir Dava gelişti. Trabzonspor hakkını aramak için sonuna kadar gidecektir. Karşıda Türkiye Futbol Federasyonu, UEFA ve Fenerbahçe Kulübü. Onlar da kendilerini savundular ama ben Trabzonspor adına çok başarılı bir sunum geçtiğine inanıyorum. Başından sonuna takip ettik. CAS hakimlerimizin de, heyet başkanlarımız da onlar da ince detaya kadar hassasiyetle takip ettiler. Sadece şike davası değil, Trabzonspor'un hakkının yenildiği her yerde bizler sorumlu yönetici olarak bu haklarımızı sonuna kadar ararız. Bu CAS olur, FIFA olur, hiç fark etmez. Biz hakkımızı söke söke alırız. 2010-2011 yılı şampiyonu Trabzonspor'dur. Teşekkür ediyorum.
Evet, Emre Bey'den de bugünün anısına duygularını alalım.
Yani değerli arkadaşlarım her şeyi söyledi zaten. Trabzonspor'un şampiyon olduğunu da tüm Türkiye biliyor. Bazıları inanmak istemiyor sadece. Bunun da ispatı yapılmış, kayıtlara geçmiştir. Sadece gereken kupanın bizim müzemize gelmesi gerekiyor. Onun için buradayız. Onu da Sayın Başkanımız ve yönetici arkadaşlarımız, avukatlarımız olumlu geçtiği yönünde bilgi verdiler. İnşallah kupayı da kendi kupamıza, müzemize getireceğiz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Okan Bey'den de son sözleri alalım. Ondan sonra kapatalım.
Öncelikle bu tarihi günde burada bulunmaktan çok mutlu olduğumu belirtmek isterim. Hem tanıklık yaptığımız hem de destek verdiğimiz için hem yönetim kurulu adına hem de kendi adıma çok mutlu olduğumu söylemek isterim. Ayrıca hak ve adalet kelimelerinin, kavramlarının bu mahkemeden sonra daha bir anlam kazanacağını düşünüyorum. Biz hakkımızı alacağız. Dolayısıyla 2010-2011 şampiyonu Trabzonspor'dur.
Evet, sen al sözü. Kapatmak üzere.
Trabzonspor Kulübü İsviçreli avukatlarından Sayın Jean Margera yanımda. Kendisinin duruşmayla ilgili, yargılamayla ilgili birkaç cümle şeklinde kısa olarak görüşünü alacağım. Yes.
Yeah, in English?
Yes.
Sorry, I don't speak Turkish. <laughs> So first, it's an honor to defend Trabzonspor.
Trabzonspor'u savunmak, haklarını savunmak bir onurdur.
Trabzonspor is clearly the victim in this case, the victim of match fixing.
Trabzonspor bu davanın ve şikenin mağdurudur.
And it's always a great honor to be a lawyer for a just and good cause. And this is the case here.
İyi ve haklı bir sebeple avukatlık yapıyor olmak her zaman bir onurdur.
So I think with my colleague Lucien Valloni, we did our very best to defend the interest of Trabzonspor in this case.
Meslektaşım Lucien Valloni ile birlikte Trabzonspor için bu davada elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık.
And we hope that the outcome of the hearing will be very successful.
Umuyoruz ki davanın sonucu lehimize ve çok başarılı bir şekilde sonucu yansıtacaktır.
It is now in the hands of the panel, which has to decide.
Şu anda karar CAS heyeti tarafından verilecektir. Would you like to tell a couple of
Can you speak?
Yes, of course, of
words?
Okay.
course. Yes. I think it was very important today because it's a fight for justice. It's a fight to bring back justice and integrity to Turkish football and to European football. And this is very important that this fight is done up to the end. And today we have made a big battle. We made our arguments. We were very happy with the outcome as of now, with the hearing, and we will see what the decision will be, but the decision must be in our favor because we are right. We are right, and we are sure that this position is the correct position, and everybody should know that in the world that something was not right in Turkey, how it was handled, this scandal, and that still of today Trabzonspor has not received the title. This is really unacceptable.
Evet.
Kısaca ifade etmek gerekirse bugün burada verilen mücadele çok önemliydi. Bu mücadele futbolun iyiliği, bütünlüğü ve adaleti için ve hak için verilen bir mücadeleydi. Türkiye'de yapılanların uygun olmadığını, bir yerde bir yanlışlık olduğunun herkes farkında. Umuyoruz ki CAS bunu tespit edecektir ve kararın lehimize olacağını umuyoruz.
Tamam. Çok teşekkür ederiz. Artık Türkiye'ye hep beraber dönüyoruz. Bütün emeği geçen arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürler. Bu bir yolculuk, uzun ince bir yoldayız. Devam. Çok teşekkür ederiz. Herkese buradan selamlar.